Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün Wolf Team'de yani kolayca yani kafadan vuruş, yani headshot çekebileceğiniz silahları göstereceğim. Ya tabii ki bende var bir tane silah onlardan. Yani en çok önerdiğim benim için yani M6 A3 çöl silahı, yani <clears throat> M6 A3 Desert diye yani İngilizcesi. Arkadaşlar bir de yani kurt modunda oynuyorsunuz. Pompalı tüfeğiniz, pompalı tüfek yani avantajlı oluyor her zaman. Ve arkadaşlar şey yapın. Mesela bunlar size mesela geldiyse, pompalı falan geldiyse bunlara yani yükseltmeyin yani fazla, çünkü zaten bunda ben bir yerde headshot çektim arkadaşlar, yani 240 can özel versiyona tek attı yani. Pedro Gomez'i tek attı kafadan. İşte öyle arkadaşlar. Şimdi şey yapalım bakalım. Ama arkadaşlar çok kazıkçı ya Türkiye. Mesela Latino serverına girin, her şey bedava, her şey altın. Bakın arkadaşlar şunlara bakın bak mesela. Girelim silahlara. Arkadaşlar kurt parasına bakalım. Onlar daha kazıkçı çünkü. Arkadaşlar bakın şimdi mesela. Bu silah var ya mesela AK 47 Klasik. Bunun neyi yani? Neyi 90.000 9000 KP eder yani neyi 9000 KP eder? Yani mesela buna bakın. Bunun neyi şey eder? Baksanız arkadaşlar şunların fiyatlarına yani. Ya bunlar iyi işte. Yani bunlar mesela <laughs> bunlar alırsınız da şunları. Tabi herkes almaz da. Mesela arkadaşlar ama uzas böyle. Şey yapıyor, millet şey yapıyor. Alıyor, nakit çekiyorlar nakiti. Şey yapıyor. Nakit çekiyorlar. Kutudan şey yapıyorlar, direkt alıyorlar. Ama arkadaşlar işte ya birilerinin özel versiyonu oluyor. Birilerinin böyle normal hiç karakteri olamıyor. O yüzden artık baksana arkadaşlar. Önceden bunlar 5000 6000 KP'ydi. Şimdi 35.000 KP. Yani şu bu ateşle borta bakın. 5 milyon KP yani fiyatı. Bir de şunlara baksanıza arkadaşlar. Yani şunların böyle bir tane şeyine bile ne kadar. <clears throat> Bunlara hiç gerek yok. Bunu alacağın arkadaşlar, bunu alacağınıza şeyi alın. Özel versiyonu daha iyi yani. Bu ne? Bunları mı alacaksınız? Son setleri hiç gerek yok böyle. O kadar kurt parası mı vereceğiniz yani? Baksanıza arkadaşlar. Hele şu çok alakası bak şu. Bu güçlü kullanıcıyı saymazsak yani yok bu alakalı da azıcık şey. Mesela bakın arkadaşlar bir dakika bakalım. Şunun içindeki silahlara bakın. Görüyorsunuz mu? Ama fiyatına bakın, bir de 200.000 KP diyor. Onun en iyisi, en karlısı olarak Prezit paketi. Çünkü içinde elverci var, AK var, şey güçlü kullanıcı var, en hızlı KP altın var, ejder dönme seti var. İşte yani artık kazıklaşmaya başlıyor Wolf Team. <clears throat> Türkiye'de tabi. <clears throat> Bunlar mesela Latino serverına girin arkadaşlar. Bunlar böyle 5000 altın ikisi de. İkisi de 5000 altın yani. Hiç gerek yok öyle alacaksınız buradan bilmem ne şey yapacaksınız.
Bununla da hiç alakası yok arkadaşlar. Bir şu var. Bunu zaten alamıyoruz. Ben bulamadım. <laughs> Siz bulabildiniz mi? Aa, arkadaşlar bunu Allah aşkına, Allah aşkına bu o kadar eder mi yani? 49 bin eder mi? O 50 bin nakit falan, 50 bin nakit diyorum ya. Altın falan eder yani içindekileri. Baksanıza bildiğin 50 bin KP yapmışlar şunu. Hele bu ne arkadaşlar, bakın şunlara. Şu ezik silahları koyuyorlar. Allah'ım yarabbim. Bakalım bir de şey bakalım nakitli şeylere, nakitli karakterlere. Mesela alıyorsunuz ya bunları. Matt Baker, Katy Williams, Sarah Linda, Alexander. Bunların hepsi 200 canlı yani. 200 canlı hepsi. Tabii benimki de 200 canlı da şey var. Şey var. Neydi? Unuttum lan. Eşyalar var işte. Full ekipmanlar var. Sonra Christopher Smith falan var. Bunların hepsi 200 canlı arkadaşlar yani. 200 canlı. Tabii ama arkadaşlar şimdi Ateş Bulut oyunu bozdu bence. <clears throat> Alıyorlar millet. Tek taklaya adam direkt ölüyor. Özel versiyon. İki takla atıyorsun, ölüyor direkt. Bir de böyle hileler çoğaldı böyle, KP, nakit hepsi var. Arkadaşlar <laughs> bu video böyle yani bir saniye. Pek şey olmadı yani, <laughs> güzel olmadı. Ben öyle yani <clears throat> Wolfteam yani Wolfteam Türkiye'de oynamayın yani bence. Latino'da hile falan yok yani. Wolfteam Latino'ya şey yapabilirsiniz. Bir sonraki videoya da belki şey yapabilirim. Bir sonraki videoda belki şey yapabilirim. Yani Latino server'ı nasıl indirecek diye. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.